Dokuzda.
Tamam, ben arayacağım.
Bana bak Özgür. Ben yokken eve kızları topladığını duyarsan paramparça ederim buraları.
Burcucuğum, ben toplu sekse karşıyım, bilmiyor musun ya? Hadi hadi hadi. Hadi görüşürüz. Günde bir kere ver, ondan sonra da kimseyi arama.
Malı getir, malı götür. Bir yanlışımız var mı? Yok. E ne olmuş yani abinin bir kutu kekle bir kutu mantarı kaybolmuşsa? on beş senede değişmeyen bir şey var mı abi? Sen söyle.
Var. Ümit Besen. Değiştirin lan şu kaseti.
Ne yapacağız abi?
Ne mi yapacağız? Ulan sanki elli tane silahlı adamımız var da çatışmaya gireceğiz. Sen karılarla parayı ye ama Sabri abinin kuşunu düşünme. Ulan telefon açarız, işim var. Haber göndeririz, işim var. Ulan işim varsa vergi levhan nerede? Ayıbi ne?
Ayrıyetten ben açık sözlüyümdür. Düz adamımdır. Kusura bakma, yüzüne karşı söylüyorum abi. Karılara ne zaman seni söylesem tribe giriyorlar. İnme iniyor karılar abi.
Tribe giriyorlar, inme iniyor öyle mi?
Evet abi.
Eyvallah Tayfun Efendi, eyvallah.
Annesi babası tatile gittiği zaman evi filmcilere kiraya veriyor. Babasında paket sağlam ama koklatmıyor çocuğa. Herif müteahhit abi, boru işi yapıyor.
Ne borusu lan?
<laughs> Abi senin de aklın fikrin boruda ya. Vallahi yanında eğilmeye korkuyorum, bize de döşeyeceğim boruyu diye.
Assiktir lan. Biz düğmeci miyiz pezevenk?
Lavuktaki pazuları gördün mü abi?
<laughs> Uçağı çekecek de memleketi kurtaracak. Ya Ateş'in yeğeni Hüseyin.
Gelirse gelsin, ne yapayım abi? Biz ekmeğimizi yiyiz yani.
Özgür Bey, siz de bir ara yukarı çıksanız da ev sahibi olarak misafirlere bir hoş geldiniz deseniz. He?
Olur olur, gideriz gideriz. Tayfun. Bak bu Sabri abim bugün ödemesini yapmadı kardeşim. Söyle ona parayı getirsin. Bir de benimle böyle emrivaki falan konuşmasın. Ağzına sıçarım onun. Ağzına sıçarım Tayfun. Hem bibi veriyorum hem de fırça yiyorum. Hem bibi veriyorum hem de fırça yiyorum.
İstersen atıp kurtulalım.
Ne yaparsan yap lan.
Sabri Bey, kız arkadaşım aradı, durmak zorundaydım yani, kusura bakmayın. Ayrıyeten içinde bulunduğumuz durumdan da ben de pek memnun değilim yani.
Sen ne diyorsun ya?
Yani diyorum ki gece gece iki ceset, altı adam, acayip bir yerdeyiz yani.
Ne gülüyorsun lan?
Gülmüyorum abi.
Ne gülüyorsun lan?
Gülmüyorum abi.
Yavrum, sen kaç yaşındasın?
otuz dört yaşındayım, ne oldu ki?
Bak kardeşim, sen güzel bir kardeşe benziyorsun. Benim yaşım elli. Bak götüme. Bak bak bak, iyi bak. Ha? Donum görünüyor. Donum olmasa bizzat götümün kendisi görünecek. Kız arkadaşının arabası pislenmesin diye bu galoşları giydirdin, yolda şıkır şıkır yürüyoruz. He? Biz ağzımızı açıp şikayet etmiyoruz da sen mi şikayet ediyorsun ha? Bak kardeşim, güzel kardeşim, canım kardeşim, benimle bir daha sakın polemiğe girme.
Ya Özgür, sen ne değişik bir kardeşmişsin be ha?
Ne oldu ki Sabri Bey?
Bak ya, bak ya, bak güzel kardeşim. Bak aslan kardeşim, bak kibar kardeşim. İstanbul'un en ünlü kabadayısıyla adamı öldürüldü. Bu işten kazasız belasız sıyrılmak bir mucizedir. Anladın mı ha? Onun için fazla rahat davranma. Çünkü her an her şey olabilir. Bu sana bir abi tavsiyesi.
Hayır şimdi yani... <laughs> Yani kusura bakmayın ama yani içinde bulunduğumuz durumdan ben de pek memnun değilim yani. Olan bana oldu Sabri Bey. Ev gitti, annemin İran halıları gitti, e yolda Tunç'u kaybettik. Yani benim psikolojik bozukluğum olabilir yani. Ama benim durumum bu. Ben biraz soğukkanlıyım, kusura bakma.
Ha, ben ne diyorum ya, bu fındık ne diyor be?
Ne biçim konuşuyorsun ya fındık mındık diye. Fındık sensin kendi.
Ulan sikik! Olayın ciddiyetini kavra lan ha? O telefonu da kaldır. Bana bak, ulan sana bir tane çakarım, aklın götüne girer ha. Piçe bak ya, başımıza Ali Kıran Başkesen
Tamam mı?
Gel babacığım, gel babacığım, gel sakin ol.
kesildi. Yok galoşlarmış, yok halılarmış.
Gel gel.
Ulan biz neredeyiz, bu müptezel pezevenk nerede?
Hala küfür ediyor, hala laf söylüyor, piç diyor. Yani hedef ben miyim Tayfun? Ben bir deneme taklası mıyım? Hayır beni bir oyuna getirdiysen bileyim yani.
Hayır, ben onun adına senden özür diliyorum, tamam mı? Bitti.
Böyle bir şey yok kardeşim. Ben bu yaşıma geldim babamdan laf işitmedim ya. Hem bir veriyorum hem de fırça yiyorum. Var mı lan böyle bir şey ya?
Ya uzatma, boş ver. Ben anladım bu gece kimin ne olduğunu. Herif kompleks yapıyor oğlum, kompleks. Geldi evi gördü, karıları gördü, partiyi gördü, uyuz oldu tabii. Onu da biliyoruz. Abazalıktan düz duvara tırmanıyor.
Oğlum böyle bir adamla da niye benimle tanıştırıyorsun lan? Yavşak. Tokadı koyacağım bak sana. Niye benimle tanıştırıyorsun oğlum?
Bak yapma.
Oğlum böyle bir adamı sen benim evime niye getiriyorsun? Bir dakika dinle.
Yapma sen.
Oğlum beni dinle önce. Sen böyle bir adamı niye getiriyorsun evime? Ulan ben babamın korkusundan sana evimi verdim, ağzımı açmadım. Bak bir ton mevzu yaşadık, ağzımı açmadım. Yani bu hırsız kılıklı abim bana piç dedi, çok zoruma gitti. Bak ben buna bir şey yapmazsam kudururum bu gece.
Ya kanka hepsini biliyorum ve senden anlayış bekliyorum.
Sen sakin ol, yanımdaki lavuğu tut sen.
Ulan hep bu Tayfun yüzünden ha.
Ben sakinim sen.
Ya iki kelime bak, beni böyle tutma, sevmiyorum.
Ne işe düştük be? Allah belasını ver.
Bir dakika.
Dolu pul. Ne boş veri ya?
Sabri Bey, Sabri Bey. Siz beni böyle bir yani ne bileyim yani böyle bir garip gördünüz küpeli falan da biz Fikirtepe çocuğuyuz öyle con con.
Ne diyorsun lan sen? Vur lan! Vur! Kafasına vur lan! Kafasına vur! Vur lan!
Sen ne ayaksın lan?
Ulan sen nasıl bir delikanlısın? elli yaşındaki bir adamla nasıl konuşuyorsun? Ağzına balga batarım ha! Ulan bir bırakın lan. Ulan kabadayılık yok bak burada, kabadayılık yok!
Lan yok ki yeter.
Dur. Sağ ol. Sağ ol abi.
Ne oldu kardeşim?
Hayır lan.
Sabri abi, keşke pamuklara monte etseydik.
Bırak kanallar açık kalsın ganyotçu. Böyle delikanlıya pamuk mu tıkanır? Ben Ekrem abinin bokunu yerim bokunu.